Elveda be gençliğim, işte ben gidiyorum. Yalan olan dünyayı şimdi terk ediyorum. Ağlamakta fayda yok, neden bizde keder çok. Bu hayatta boş mu boş,
Hayatta boş mu boş.
Elveda Betim merkeze, işte ben gidiyorum. Yalan olan dünyayı şimdi terk ediyorum. Ağlamakta fayda yok, neden bizde keder çok. Bu hayatta boş mu boş? Bu hayatta boş mu boş? Çaresiz mahzun bir genç, demir kapılar ardında. Gözü yaşlı bir ana ve duygular paramparça. Birkaç dost yüzünden parmaklık ardında. Yürek dolu sevgilerle el açtık biz Allah'a. Hakim amca sen söyle, adalet mi bu bizlere? 17-18 yaşında dop dolu ümitlerle. Yalnızlığa hükmettiniz karanlık bir hücrede. Allah görüyor yukarıda dostum, sabret hele. Dışarıda olsam benimle birlikte yürür gökyüzü. Kapıdan girdim hüzünle, dört duvar ve tel örgü. Kahrediyor insanı soğuk ranza örtüsü. Duvarların arasında tıpkı yaşayan ölü. Tavandaki duvarda asılı kaldı gözlerim. Pencereme ay düşmüyor anne, güneşi özledim. Kanadımı kırdılar enkaz altında hayallerim. Üzülme sen sakın anam, kaderim der geçerim. Mahkumların tek umudu bugün görüş günüdür. Yüzün görünmüyor ana, bu acı beni öldürür. Bileklerimi morarttı gardiyan kelepçeleri. Bedenim titriyor, gözlerimi kan bürür.
Elveda be gençliğim, işte ben gidiyorum. Yalan olan dünyayı şimdi terk ediyorum. Ağlamakta fayda yok, neden bizde keder çok. Bu hayatta boş mu boş,
Hayatta boş mu boş.
Adını kalbe işledim ve aşkınla yazmışım. Zamanla unuturum ben, siler atar sanmışım. Ben yokken kaç kişinin koynunda yatmışsın. Dost pembe hayali ben gerçek sanmışım. Garip gelebilir size bu duygularım dorukta. Farklı hikaye bu ve bu kez sevgilim dedim sana. Kusura bakma kızım, ben alışmışım, sen aldırma. Şimdi o itin dibindesin çığlık çığlığa. Kaçıncı şişe lan bu, kaçıncı aşkı devirdim. Ben bu acıların hepsini bedenimde gizledim. Kadehlerime sor beni ve anlatsın sevdiğim. Kaç derdi çekmişim lan birlikte söylesin. Fazla nikotin bedende kesmiyor be sevgilim. Çıkmıyorsun akıldan be, gören diyor delirdim. Takmadım ben hiçbir şeyi, sessizce çevirdim. Çektikçe düğümlendim, çözülmez bir haldesin. Umutlar bitti işte, yıkık dökük düşlerim. Elvedayla Gitmemeli, merhabadan geçmedim. Serseri demişler işte sen sağ ol sevdiğim. Alın yazın dediler ve boyun büküp de geçtim. Üzülme anneciğim, talihim kapımda. Çok az kaldı sabredin ve geliyorum ve yakında. Dost dediğim o insanlar burada beni de sormasa da eskisi gibi birlikte olacağız yan yana.
Seni çok arıyorum, pişmanım ağlıyorum. Anladım her şeyi, beni affeder misin? Seni çok arıyorum.